Sıfırdan Hayat serisinin 101. bölümü ve sezon finaliyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, sezon finalinde ne olacak, neler bitecek, bunlardan hepsinden bahsedeceğim. Öncelikle yolumuza şöyle bir çıkalım. Şimdi niye sezon finali yaptık? Neden sezon finali oldu? Aslında arkadaşlar çok basit her şey. Şimdi koskoca bir 101 bölüm video çektik. Yani bu 101. bölüm. Normalde bir önceki bölümde bu seri komple demeyeyim, sezon finaliyle bitecekti. Ancak yol çok uzun olduğu için araya bir tane daha bölüm katıp bunu 101 bölümle sezon finali yapmaya karar verdim arkadaşlar açıkçası. Hani sezon finali neden yapıyoruz? Ne olacak? Neler bitecek? Birazcık Sıfırdan Hayat serisini özlemeniz için arkadaşlar sezon finaline gerek duyduk. Ve hani sezon finaliyle beraber belki yeni şeyler karşınıza çıkacak, yeni şeyler olacak, belki hikayede çok büyük değişiklikler olacak. Ama bu sezon finalinden sonra şunu söyleyeyim. Yeni bir sezon başlayacak mı? En önemlisi bu. Mesela diyorum ya işte hikaye değişecek, odur budur, böyle bir şeyler olacak. Belki de hiçbir zaman Sıfırdan Hayat serisi geri gelmeyebilir. Bunu sizlere özellikle altını çizerek söylemek istiyorum. 101. bölüm sezon finali oldu. Kesin net bir şekilde bunu sizlere söyleyeyim. Mesela bugün sezon finali yaptım. Yarın 102. bölüm gelmeyecek. Bunu beklemeyin. Ya birazcık arası olacak tabii ki de bu Sıfırdan Hayat serisinin. Tabii yeni bölümün artık gelmesi için. Yani belki gelecek, belki gelmeyecek. Bunu da söyleyeyim de o kadar hemen de yani kesin beklemeyin. Sıfırdan Hayat'ın işte yeni bölümü şu gün gelecek falan diye de düşünmeyin. Kesin, kesin bir şey söylemeyeceğim. Belki sezon finaliyle beraber aynı Kurtlar Vadisi'nin yaptığı gibi sezon finali komple final yapması gibi bir olay olabilir. Birçok dizi gibi. Bu da direkt bu şekilde final yapabilir. Arkadaşlar koskoca 101 bölüm video çektik. 101 bölümde çoğunun yapmadığı seri uzunluğuna eriştik. Yani çoğu kişinin yapamadığı seri uzunluğuna eriştik. Ve halen de hani bu devam ettirmekte ısrarlıyım. Ancak dediğim gibi bazı olaylar, bazı şeyler, bazı nedenlerden dolayı hani bir yerden hani ara vermek gerekiyor bazı şeylere. Sıfırdan Hayatta bunlardan bir tanesi. Çünkü birazcık hani bekleyip yeni bir hikaye, yeni bir olayla karşınıza çıkmak daha keyifli, daha o güzel olacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi inşallah geri döner bu seri. Yani şu an kararım kesin. Yani Sıfırdan Hayat sezon finaline giriyor bu videoyla beraber.
Onu söyleyebilirim. Yine bir önceki yükümle aynı yük, götürdüğümüz yük. Markete girdim. Marketten birkaç bir şey aldım. Bir de çiğ köfte falan aldım. Onları da yedim. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Pontiac'a kadar gideceğiz inşallah bir sorun olmazsa. Ve artık sezon finalimizi gerçekleştireceğiz. <sighs> Gülmeyin be. Biraz gözünüze toz kaçsın. Boş ver. Gerek yok. Baya baya yani birinci bölüm 101 bölüm. Yani sezona dökecek olursak kaç sezon oluyor? Bunu dizi gibi izlediğinizi düşünün. Her hafta bir bölümü yayınlansa 3 yıl mı oluyor? Evet, aşağı yukarı 3 yıllık bir dizi çekmişim size. 3 yıllık bir dizi yapmışım kendim. Ve 3 yıl sonra da artık bir sezon finali gelsin ya. Hak ediyorum bence bunu. Bence bu sezon finalini hak ettim ya ben. Abi bir dakika. Buradaki ne? Oğlum ben onu çok başka bir şeye benzettim az önce, biliyor musunuz? Harbi harbi yandan bakınca çok değişik bir şeylere benzettim onu ben. Tövbe estağfurullah. Aklım niye direkt fesat algıladı ya? Şimdi merak ediyor olabilirsiniz. Hani sıfırdan hayat olmayınca işte biz ne izleyeceğiz? Biz ne yapacağız? Sıfırdan hayatın yerini alacak yeni bir seri olacak mı? Yok arkadaşlar. Hani sıfırdan hayatın yerini alacak bir seri olmayacak. Mevcut hani videolarıma, video akışlarıma devam edeceğim. Ancak sıfırdan hayat adıyla yeni bir video gelmeyecek. Bu kısa dönemde. Ama şöyle söyleyeyim. Sıfırdan hayat ikinci sezon. Hep diyordum ya daha güzel olacak, daha güzel olacak diye. Gelirse gerçekten hani onda değişik şeyler yapmayı planlıyoruz. Güzel şeyler yapabiliriz. Tam emin değilim. Ama şu anlık dediğim gibi bir ara vermek gerekiyor ne yazık ki. Sıfırdan hayat serisine. İnşallah sorunsuz devam ederiz bir gün diyelim. Zaten şunu da söyleyeyim. Uçak simülasyonu çıktı çıkalı zaman ayıramıyorum artık ETS'ye. Zaten ETS oynamıyorum arkadaşlar artık. Bunun da baya baya bir etkisi var. Sıfırdan hayata gerçek anlamda ayıracak zaman bulamıyorum. Bunu çok içten söylüyorum arkadaşlar. Sıfırdan Hayat serisinin videolarına zaman ayıramıyorum.
Fazla bir zaman dilimi ayırmam gerekiyor buna, videolara. Onun için onu da yapamadığımız zaman hem verimsiz videolar oluyor hem saçma sapan videolar oluyor. Bunun nedeniyle de işte bu şekilde hani boşluklar yaratabiliyoruz. Gerizekalıyı bekliyoruz. Öndeki Megan gerizekalısı bekliyoruz. Hani ha şimdi GT'yi bekliyoruz. Ford GT. Mustang. Mal yürü. Bak hala bekliyorlar. Allah'ın delileri. Allah'ın IQ'suz kafasızları ya. Bekleyin lan. Evet, artık dağ yolundan ayrıldık. Yol bitti. Şimdi Pontiac'a doğru yolculuğumuzu gerçekleştiriyoruz. Olaylar bunlar. Bu kadar. Sizinle beraber ben de özleyeceğim ya. Sıkıntı yapmayın. Birçok öneri gelecek. Abi ikinci sezon böyle olsun, ikinci sezon böyle olsun. Arkadaşlar önerileriniz için bu videodan şimdiden teşekkür ediyorum. Ancak bu öneriler genelde hani sıfırdan hayat için görmezden geliniyor. Çünkü sıfırdan hayatı çok mantıklı ilerletmem gerekiyor. Yani yaptığım en ufak hata seriyi çıkmaza sokabilir. Bunun için genelde hani kararları ben kendim çok düşünerek hani bunu böyle yapsam nasıl olur diyerek veriyorum. Sağ olun, hani sizler de yardımcı oluyorsunuz ama ben daha çok kendimi dikkate almayı tercih ediyorum. Diğerleri önemli değil. Diğerlerinde tabii sizlere örnek alıyorum. Sizlerin dediklerini düşünüyorum da. Sıfırdan Hayat serisinde özellikle kendi dediklerimi yapmaya özen gösteriyorum. Bu olay böyle olması daha mantıklı. Diğer türlü olursa çok karma karışık olacak. O yüzden hani çok yorum geliyor. Abi şunu al, şu tırı kullan, bunu kullan abi, şunu Mercedes sat, bunu al falan gibi yorumlar geliyor ama maalesef hiçbiri gerçek olmuyor arkadaşlar. Olmayacak da, onu da söyleyeyim.
Hiç planda olmayan bir şekilde koskoca videoyu hızlandırılmış bir şekilde izlediniz. Evet. Normalde hani bunlar planda olmayan şeyler ancak yol gerçekten uzun olduğu için ve konuşacak bir şey bulamadığım için aradaki mesafe hızlandırılmış videoyla geçtim ve Pontiac'a artık geldiğimiz için de videoya tekrar başladık. Bu arada o yolda falan hızlandırılmış videoda belki sağa sola falan kaymışımdır. O sıra telefonla uğraşıyordum. Biraz video falan izledim telefonla, Instagram'da falan dolaştım açıkçası. Hani şimdi diyeceksiniz abi tır sürerken telefonla mı uğraşıyor? Yapacak bir şey yok. Zevk almıyorum ETS'den. Hani o yüzden de telefonla uğraşıyorum. Daha zevkli <laughs> benim için. Yapacak bir şey yok. Ama eninde sonunda hani bu videoları sizlere çekiyorum. Böyle bir inelim. Ya bir de hep aynı yerler. Yol şey olmasa, aynı yol olmasa o zaman devam ederiz. Hani konuşarak ya şey yaparak devam ederiz videoya ama diğer türlü olmuyor. Bella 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 Narcos bella bella. Üstümde Gucci ve Pranga. Evet. Pranga. Evet geldik arkadaşlar artık ve 101. bölüm sezon finali. Evet 101. bölüm sezon finaliyle karşınızdayız. Dediğim gibi Koskoca 101 bölüm. Yoldan çıkmayalım da. Oh. 1500 kilometre yol yapmışız aracımızdan beraber. 1500 kilometre daha az bir rota değil. Yol değil. Mancıya şöyle bir selam verelim. Selamünaleyküm baba. Evet, Follow Cargo'ya artık geldik. Burada bir problem vardı değil mi? Böyle girersek herhalde bir problem olmaz. Ve sonunda geldik daf aracımızdan beraber. Sıfırdan Hayatı. <laughs> Sıfırdan Hayat'ın 101. bölümüyle artık sezon finalini gerçekleştiriyoruz. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Ve Sıfırdan Hayat'ın şu güne kadarki bölümleri nasıldı? Hepsini bu videonun altına yazabilirsiniz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Baba merhaba.